Demin söyledik.
Dağ dömükleri ha?
Yok, bence onu çektiniz. Başka bir sorusu olan varsa onları cevaplayalım.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor?
Şahane. Sizler
Programınız nasıl
Teşekkür ederiz, sağ ol.
nasılsınız?
geçti?
Nasıl?
Çok mersi.
Programımız nasıl geçti dedim Sertab Hanım.
Program?
Yani şu anki programımız nasıl geçti? Üç
Gayet bek
Gayet iyi.
Çok güzeldi,
bir arada.
Bu üçlü bir araya nasıl geldi?
keyifliydi.
Ondan bahsedelim. Ee, birlikteyken neler yaşadınız? Özel olarak özel değilse tabii bunları anlatsanız en azından.
Aa, yani biz bir araya gelip e, pandemi...
Demin sanki bunu yapmamışız gibi yapacağız şimdi.
Öyle mi yapalım?
Evet, ona baştan başlayın.
Aslında biz arka planı sorduk. Bundan öncesinden nasıl bir gelişme oldu onu sormaya çalıştık da Sertab Hanım.
Nasıl? Arkasında derken vallahi anlamıyorum.
Ya projeyi e, gerçekleştirirken neler yaşadınız bu üçlü?
Söylesene. Ya üçlü olarak biz e, pandemi yüzünden yan yana gelemediğimiz için biz e, herkes kendi hub'ında, kendi stüdyosunda çalışıp yaptıklarımızı paylaştık.
Ee,
O yüzden bir arada böyle bir hani şöyle bir şey yaşandı diyemeyeceğim ama yan yana olmamız tabii ki çok çok e, keyifli. Demin de dediğimiz gibi üçümüzün yan yana sesinin olması, e, bebeklerin bunu yıllarca belki dinleyecek olması acayip güzel bir his.
Sizler neler söylüyorsunuz?
Sizden de bir bebek bekler miyiz artık?
Ha, buraya gel, gelmeyelim.
Yani Can Bey, uykusuz kalıyor musunuz çok onu soralım.
Başka?
Yok, çok şükür iyiyiz ya. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Az önce bir şey gibi oldu sanki, böyle sistem gibi evde pek. Her gelen uyutmaya çalışıyor.
Hayır, öyle mi duyuldu? Ne kadar kötü. Hiç öyle değil. Çok keyfimiz yerinde.
Yani belli bir seviyede uykusuz kaldığımız tabii ki oldu ama şimdi yavaş yavaş o dönemler geride bıraktığımız dönemler aslında.
E, bebeğin oldukça Can Bey'e çok benzediği söyleniyor ama <laughs> biz yakından göremedik.
Evet. Evet, gerçekten
Siz neler
Babasıyım ya.
benziyor. <chuckles> Gerçekten ona daha çok benzediği doğru.
Ee, bunun dışında neler yapıyorsunuz? Siz de yeni başladı sanırım siz.
Evet, vallahi çalışıyoruz işte. Eee, <chuckles> yani yoğun geçiyor, evet.
Ve bu projeyle ilgili konuşacağımız bir şey varsa konuşalım. Yoksa diğer konuları başka bir zaman konuşuruz.
Evet.
Aklında sorusu olan var mı?
Sertab Hanım bayağıdır sizi de göremiyoruz bu.
Başka projemiz var çünkü hemen ya. <laughs> Oraya geçmemiz lazım.
<chuckles>
Beni nerede göreceksiniz? Sokakta mı?
Yani artık sokaklarda da göremiyoruz, İstanbul'da da doğru düzgün göremiyoruz, konserlerde de göremiyoruz.
Çalışıyorum, sahnedeyim. Başka?
Teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.